Canım, günaydın. Ne oldu sana? Ne yaptın lan kıza?
Ne yapacağım oğlum? Kahvaltı yaptık. Yumurta yaptım ona.
Ne yaptın, ne yaptın?
Yumurta yaptım.
Yumurta mı yaptın? Oğlum çocuğun suratını görmüyor musun? Abi inanamıyorum sana ya. Ben sizi niye markete gönderdim? Şu çocuğun suratına baksana. Yahu ben sizi niye markete gönderdim ha? Niye? Bu çocuğun özel mamaları var. Yahu el kadar bebeğe niye yumurta verirsin?
Nereden bileyim oğlum ben? Kullanım kılavuzuyla mı geldi kız ya?
Allah'ım surata bak. Acil doktora gitmemiz lazım.
112 acil arıyorum ben hemen.
Ya o kadar değil, abartma sen de. Dur dur. Aklıma bir şey geldi. Gizem ne haber? Senin bir yakın arkadaşın vardı ya. Çocuk doktoru olan. Heh. Bana onun numarasını atabilir misin? Hangi hastanedeydi? Tamam. Teşekkürler canım. Yakınmış. Hadi hazırlan gidiyoruz. Da nasıl gideceğiz oğlum? Bulaşıcı mı acaba? Sen kızamık geçirdin mi hiç?
Ne bileyim abicim, bilmiyorum ya.
Kızamık gibi de değil. Arabada hallederiz. Yürü.
Arda daha hızlı sür oğlum şu arabayı. Hadi ya bak durum acil.
Sürüyorum abicim, sürüyorum, sürüyorum, sürüyorum. Görmüyor musun?
Tamam tamam kuzum. Bak gidiyoruz, az kaldı.
Oğlum bak bu kadar panik yapma. Bak çocuk da ağlıyor. Yapma bak, alt tarafı alerjidir. Tamam aşkım. Tamam, tamam, tamam.
Oğlum sen beni soktun tribe ya.
Oğlum tamam panik yapma. Panik yapma.
Bir şey olmamıştı değil mi lan?
Oğlum alt tarafı alerjidir. Bir şey yoktur merak etme. Ya el kadar çocuğa yumurta verilir mi ya? Akıl var, mantık var ya. Ulan aldık o kadar mama aldık, onu aldık, bunu aldık ya. Niye yumurta veriyorsun ya? Kelle paça falan söyleseydin bari, ne bileyim böyle döner möner yani. Gerizekalı. Merhaba. Doktor Seren Demir. Odası nerede?
Hemen ileride solda.
Teşekkürler.
Buyurun.
Ağladıkça yanar kanar dudaklarımdan. Sormasınlar, yormasınlar.
Merhabalar. Doktor Seren.
Arda. Memnun oldum.
Merhaba Fırat.
Ay. Merhaba güzellik. Bakalım prensesimizin neyi varmış. Şöyle bir ilk önce bir kalbini dinleyeyim şurada. Allah göbüşümüze bak. Hadi tamam çıkartmayalım, boş ver, şöyle dinleyelim.
Sanırım alerjik bir durum. Yediği bir şeye dokunmuş. Nefes darlığı falan çekti mi bugün?
Yok, çekmedi. Ama yumurta yedi.
Hı. Tam tahmin ettiği gibi Doktor Seren'in. Değil mi? Kızınızın yumurtaya alerjisi olduğunu bilmiyor muydunuz Arda Bey?
Aslına bakarsanız Ela benim kızım değil.
Benim de değil.
Hı.
Şöyle oldu. Biz dün akşam eve geliyorduk. Bir de baktık kapının önünde ne görelim?
Ablam. Ablam kucağında yeğenimle kapıda. Bir iş için yurt dışına gitmesi gerekiyormuş zorunlu olarak. O yüzden bize birkaç gününe bakabilir misiniz dedi.
Evet evet. Dul biliyor musun? Zavallı kadıncağız.
Hı. Bilmiyordum tabii. Pardon.
Önemli değil. Alıştı zaten yalnızlığa. Bir ilaç verecek misiniz?
Yok, ilaca gerek yok. Birkaç saate kadar izler geçecektir. Ama size tavsiyem Ela'yı içinde yumurta bulunan gıdalardan uzak tutun.
Menemen de mi?
Evet, menemen de.
Hiç mi?
Hiç. Neyse, dayına söyle sana bir daha yumurta vermesin, tamam mı güzellik? Ben size kartımı vereyim. Acil bir durum olursa dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.